Hepinize selam arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda ne yapıyoruz? Bu videoda yanımızda Çakabey var. Ee, bildiğiniz veya bilmediğiniz üzere Türkiye'de ilk uzaylı iki olan abimiz, büyük bir abimiz. Hesabı bayağı sağlam. Bugün onunla beraber gameplay atacağız. Bir iki soru soracağız. Hesabına bakacağız ne var ne yok diye. Size de bayağı iyi ve hani yeni olmasına rağmen bayağı iyi bir olan hesabı tanıtmış olacağım. Bence bayağı hani iki bin yirmi bir hesabı olmasına rağmen uzaylı iki on sekiz bin üç ve üç var. Yani hesabı bayağı kaliteli. Hemen hoş geldin diyelim abimize. Oyuna kaç para yatırdın? Direkt en çok merak edilen soru budur herhalde.
Tek parça, tek parça kaçı.
Yaklaşık bir milyon. Oha lan, bu kadar ben de beklemiyordum. Çüş. Hesabındaki en değerli şeyler neler? Ki dönemsel skinleri yok muhtemelen. Çünkü iki bin yirmi bir hesabı. Aynen. Kaç altın skin var? Soralım. Altın skin çok fazla yoktur diye tahmin ediyorum. Ne kadar fazladır? Bence bir sekiz dokuz değil, daha fazladır herhalde. Ondan fazladır. Altın skinlerin sesini bildirmek istemiyorum. Bileklici kardeşimi sormuştu. Ona da henüz cevap vermemişti. <laughs> Maşallah var o zaman. Biz çok az bir tahmin yaptık muhtemelen. Anladım abi. O zaman biraz gameplay. Skin versus de atamayız muhtemelen. Altın skinlerini saklıyor zaten. Arkadaşlar birazcık chill gameplay atacağız. Uzaylı ikiye insanların tepkisini onu göreceğiz. Ki ben de dünya birincisiyim de çok belli olmuyor benim <laughs> profilden. Serisinden maçlara geçelim arkadaşlar. Birkaç maç atalım. Çakabey abimiz de. Yanımızda da Mert var. İnsanların tepkisini bir ölçelim. Ekibe de en tryhard comp geldi maşallah. B M Search. En sola geçelim. Bayağıdır da gameplay videosu atmıyorum herhalde. Gerçi daha yeni rankada attım da. Ladder oynamıyorduk bayağıdır. Dünya bir olduğumdan beri oynamıyorum. Çok gerek de duymuyorum ladder oynamaya açıkçası. Çok sıkıldım zaten. Yani acayip sıkıcı bir sistem. Kim daha çok oynarsa o kadar fazla kupa kasıyor ki en çok oynayan da benim şu an dünyada. İstatistiklere göre maalesef. Ve gol yedik. Adamların kombu çok tryhard. Bakalım bunlara bir şey yapabileceğiz mi ya? Zaten adamlar her şeyleriyle oynuyorlar şu an kazanmak için. Komba bak kanka.
Şunu alırım. Ya <laughs> çok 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 tryhard oynuyor rakip. Attılar muhtemelen. İlk maçı kaybettik. Bayağı hızlı kaybettik. Yeni maçımıza geçtik. Rakip de Sutu, Mac Mortis. Bakalım spin mipin atarlar mı, salarlar mı, ne olur ne olmaz bilmiyorum. Ama insanlar herhalde şaşırır. Ki Sutu A F K garip bir şekilde. Neyse. Ver bana Mert. Hop. E, gol. Güzel. Hızlı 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 devam edelim. Çakabey. Aslında sesli daha detaylı bir soru cevap daha iyi olabilirdi ama böyle yapmayı tercih ettik. Ozan abimiz ses için müsait olmadığı için soru cevabı yapamıyoruz arkadaşlar şu an. Sesli bir şekilde. Altın skinlerini de öğrenemiyoruz. Aslında çok merak ettim. Belki de Türkiye'de ilk tüm altın skinlere sahip oyuncu olacak. Hiç göstermiyordu altın skinlerini şu an. Açıkladığı zaman bir video daha çekebiliriz. Eğer ki tüm altın skinlere gerçekten sahip olursa. Belki de çok azdır, bilemiyoruz. Adam açıklamıyor sonuçta. <laughs> Hiçbir fikrimiz yok. Ama bence kesin elliden fazladır yani. Adam bir milyon T L yatırmış oyuna. bir milyon T L'yi ben hiç yan yana görmedim açıkçası. Hop, güzel. Devam, devam, devam. Rakipler çok basit sezonun son günlerine doğru olduğu için.
Geliyor yedi bin sekiz yüz puan. Eyvah.
Çok fazla iyi oyuncu oynamıyor oyunu. Zaten bu yüzden şu an Ranked'da oynuyoruz. İyi oyuncu dolu olduğu için. Ki bu maçı da bitirdik. Hızlıca diğer maça geçelim. Alo.
Alo.
Hoş geldin Mert.
Tunç'um hoş geldin.
Kanka, Çakabey hakkında düşüncelerin neler? Adam uzaylı iki olmuş.
Kanka Çaka Bey'i söyledikten sonra bir hayal kurdum dedim. Acaba adamın yanında bir, böyle bir iki aylığına falan köpek olarak çalışsam.
Bla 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 ble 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 ble.
<laughs> Oğlum bir de sesin adam akıllı gelse. <laughs> Kanka sesin çok kötü geliyor ya. Bur- buraya bir altyazı kanka.
Ble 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 ble.
Bu adamın es...
Hadi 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 hadi.
Ble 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 ble.
Adam kanka çok kötü sesin ama.
Şu an iyi mi?
Ya bazen iyi bazen kötü. Elini mikrofona koymadan oyna.
Şu an benim mikrofona koymuyorum. Merhabalar.
Kanka hayal hesabı mı peki bu hesap? Adam iki bin yirmi bir hesabı bu arada.
iki bin yirmi bir.
Evet. Hiçbir dönemsel skin yok kanka. O bayağı üzücü olmuş Ozan abi için.
Evet. Evet. Bu arada bence altınları max.
Kanka altınlara max değildir ya. Ben hiç öyle düşünmüyorum.
Bence max bence.
Kanka bence maxlanmaya yakın ama belirtmiyor.
Yankı mı yapıyor bir de?
Yankı yapmıyor. Alt, hani sesin o kadar kötü geliyor ki hiçbir şey anlaşılmıyor.
O yıktı lan.
<laughs> Ben anlayabiliyorum sadece, videodakiler anlamıyor.
Videodakiler kesin anlamaz kanka sesini. Neyse devam arkadaşlar.
O kadar mı kötü?
Arkadaşlar ee, beğendiyseniz randomlarla master kasma serimize devam edebiliriz. Bu videoya bir bin like gelse temizinden serisinden devam ederiz. Master ikiye doğru şu an dokuz bin yüz puanım. Türkiye birincisiyim. Belki bir e-sporcu ayarlarız. Beraber oynarız. Götümüzü taşıtırız. Belli olmaz. Ama randomlarla devam etmek herhalde izleyiciler için daha iyi olur. İnsanlar çok beğendi o videoyu. Garip bir şekilde. Gel Mert abi. Aa, güzel. Abi çok iyi Piper oynuyorsun.
Gerçekten. Ama uzaylı olması yanında beleş bin demek biliyor musun? Millet şey Ronaldo'yu falan zannediyor.
Kanka bence tam tersi ya. Uzaylı gören tryhard atıyor. Gözünü kapatıp oynuyor.
Ya bir K yaparsınız kanka. Bir K üstü tabii tryhard oynarlar da.
Kanka ben böyle bir üç hafta boyunca hiç profilimi değiştirmedim dünya birken. Millet beni görünce öyle bir tryhard oynuyorlardı ki. Sonra dedim ki ben niye profilimi değiştirmiyorum? Her gün profil değişmeye başladım. Kimse de tryhard oynamıyordu beni görünce. Ananı.
Aa, yok.
Eyvah <laughs> eyvah. Gel abi buraya. Allah. Kanka güzel pas al.
Oğlum ben bir trickshot yaptım.
Ozan abi de bence iki bin yirmi bire göre, yani iki bin yirmi birde başladıysa, sadece hesabı iki bin yirmi bir değilse, iki bin yirmi bir için dünyanın en iyi hesabı zaten.
Abi puan. Evet.
Oyunculuğu da iki bin yirmi birde başlayan birine göre bence ideal, okey bir oyunculuk. Sağ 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 sağ. Kanka ben öldüm ya. Git buradan.
Bak tabii.
<laughs> Sana çıkarmaya çalıştım. Hadi Mert.
Yok oğlum oradan girmez.
Ozan abiyle V S atacaktık aslında ama olmadı abi. Adam müsait değil, yapamadık. Ah be arkadaşlar. Lan kimi V S'ye çağırsam beni reddediyor. Lan tüm e-sporculara yazdım. Kimse de beni s- <laughs> diyorum arkadaşlar bir V S videosu Allah rızası için. Yok abi kimse V S. Niye bu kadar sevmiyorlar V S atmayı bilmiyorum. Sadece video için. Ekva yazdım. No S R Y yazdı. Sorry bile yazmadı adam. üç harfli özür diledim. Yok abi böyle bir şey. Bu beni üzüyor derinden. Video abi screen mi atayım video için, ne yapayım, neyse gol olur mu? Olur, güzel. Abi bu adamın profil manyaksal ya. Şuna bak kanka. Uzaylı iki. iki bin yirmi bir. Baya maşallah kanka. Bir win streak kasması lazım. O kesin. otuz dokuz win streak yakışmaz. Ona bir yüze çekse mesela yüz win streak. üç ve üçü bir yirmi beş bin. Baya manyaksal da bir profil olabilir.
Yine bu sezon bir pro.
<laughs> Bu sezon pro zor kanka ya. Bu sezon pro yapan zaten iki bin on sekizden aşağı başlamamıştır kardeşim oyuna. Abi sizin çocuklar evde ağlıyor gibi sezdim. Onları satayım, öldüm.
Çok gelmiyor, sıkıntı değil. Ya insanlar zaten videoyu dört dakika izleyip kapatırlar. Buraya kadar izleyen varsa videoyu yor- yorumlara Çakabey adamdır yazsın arka. Bu arada dört dakika bile olmayabilir ortalama izleme süresi. Ya da şey yazın.
Değil ben.
Ee, patlıcan yazın, patlıcan. Buraya kadar izleyenler patlıcan yazsın. Hepsine kalp atmaya çalıştım gördüğüm kadarıyla. Bakalım kaç kişi patlıcan yazacak. Oo. Abi bu adamlar Barcelona gibi ya. Bu adamlar Barcelona gibi oynuyor. Kanka çocuk çocuğun ismi Ali, Mu- Mu- Muhammed Ali miydi?
P Y T Adonis.
Muhammed Ali'yi susturun be abi.
Muhammed Ali bir P Y T Ç K B'de bakayım.
<laughs> P Y T Çakabey. üç yaşında çocuğa Çakabey mi dedirtmeye çalışıyorsun? <laughs>
Oğlum videodayız buraya kanka buraları kesin. Kesin kesin. Acak. O vallahi bak harbi diyorum artık. Yiğit bana yetiştirmiyordun numarasını atar mısın?
Hop. Hop. Çakabey abi pas alabilir miyim?
İterim. Kanka iterim artık ya.
Abi pas. Hop hop hop. Hop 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 hop.
Bekle
üç tane vur abi. Tamam. Şuna bir vuruş. Abi çocukları susturur musunuz beyefendi acaba? Hop sana pas attım, sana pas attım.
Dikkat dikkat.
Geri at bana. Atamadım.
Aferin evlat.
Kanka Feng dünyanın en kötü Feng'i. Geçen yanımıza gelen Feng gibi oynadı. Ben şuraya atarsam gol olur, güzel. Çakabey ile oynuyorsak iyi oynamamız lazım. Adam o kadar uzaylı iki olmuş.
Karşıya master falan atarsa şey yapalım. Dönelim ateş falan edelim önemli.
Ha, ha şey yapalım harbiden. Çaka Bey'e dönelim. E-sporcu falan sansınlar, gel. Gel gel.
Oha! Oha!
Gel gel gel. Şey...
Uzaylı iki.
O <laughs> dön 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 sık. Dön abi dön, adam uzaylı iki olmuş.
Abi hafta sonu değil. Hafta sonu. Ve valla hafta sonu. Aynen kardeşim, cumartesi pazar.
<laughs> Rakip bak bak rakip nasıl dönüyor. <laughs> Bak bak dönüyor bak. <laughs> Abi adamlara bak ya. Gel dönelim sadece. Gel vurmasana, dönelim. Vur. <laughs> Tamam Stu'ya vurma, Stu'ya vurma. Mortis'e de vurma.
Paslaşalım paslaşalım.
<laughs> Paslaşalım gel. Abi pas pas.
Bize de attın kanka bizi de.
<laughs> Baza mı? Vay, Baz gol atacak. <laughs> Maça bak kanka ya. Ben Mortis'e attım. Stu'ya attı. Oo! <laughs> Kanka bir anda gol atıp tryhard oynayalım mı? At bana. Çakabey'e gitti top. Ben bir ulti kasayım abi.
Mert hiper bas dediğimde hiper bas kanka, tamam mı? otuz saniye kala.
Değil mi? Tamam.
Gel kanka yap. Ya kanka bun, Baz bizi satacak, korkunç bir adam Baz ya. Bas abi, pas pas pas. Ben çek.
Lay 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 lay. Bence atalım.
yirmi on beş saniye kala, on beş. Baz'a atayım da güven vereyim adamları.
Ben hiper basacağım, baza atlayacağım, bana atarsın.
Kanka baza mı atlayacaksın? Tamam.
Bazı
Bekle. <laughs> Geliyorlar lan.
Abi geldiler abi.
Lan geliyorlar. Gol yiyeceğiz. <laughs> Kanka ağlayacağım ya. <laughs> Ada adamları dolandırdık kanka. Ya şöyle rakibi göstereyim de belki video
Şimdi adama yapsana en değerli skinini göstersin.
gösterdi ya, sen yokken gösterdi. Rakipte gene gene aynısını yapmayı deneyelim mi? Gel deneyelim.
Deniyorum.
Deneyelim, gel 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 deneyelim gel.
Bak onlar da dönüyor. Dönün lan vurmayın.
Dönün lan, dönün lan, dönün lan. O Tövbe. Kanka bunlar, bunları sağlam bir yenelim ya. Bunlar kaşınıyor. Bunlar
Ben, ben bir vurayım da biraz bekle. Bekle.
ya yapamadık ya. Kandırıldık. Gel direkt gol atalım. Gel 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 gel. Gel. Sola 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 sola. Kanka sola top yani, top.
Oğlum ben sen top atacaksın zannettim. Oğlum top.
Aa! Attım. <laughs> Attım. Kanka topu soldaki çalıya doğru atsana. Soldaki çalıya at da şey yapalım. Topu kaptırmayalım. Dur. Ulti lazım bana. Aldım. Hiper, hiper de almak üzereyim. Ya bu adamları kandıramadık ya. Kanka ilk, ilk denemede ama nasıl kandırdık lavukları? İyiydi bayağı, iyiydi.
Oğlum bu uzun oynayanın ne annesi babası onu sevmiyor amına.
Oo. Kanka. <laughs> Kesin sevmiyordur bu arada. Bir maç daha atalım. Son bir kere deneyelim şu abi R P'yi. Sonra videoyu kapatalım. Bunlar hayatta, bunlar imkanı yok.
Yemezler.
İmkanı yok.
Yemez kanka. Bu adamlar kupa için ters takla atarlar ama.
Bence de bence de.
Bunları oynayalım. Aa, internetim kötü. Şu adama gideyim ben. Adamlar gol atacak ama.
Şaka değil lan.
Çakabey tut...
Alamam.
Ne yaptı lan, adamı öl- öldürmüş neredeyse. Ben gol yeriz diyordum. Ver bana. Şöyle şuna bir tane vur. Bir tane daha ölmedi. Enke gir enke. Helal. Hadi Tixi'ye.
Oğlum Enke bak üç tane ulti attı ya.
<laughs> Bak bak bak. Lava bak. Beni öldürecek.
Oğlum,
Böyle bir şey yapsam. Vallahi yaptım, girdim kaleye, güzel. Topu bana atsana. Şey olunca, aksesuarımda olunca gol atarım. Direkt bana at ama. Bende kalsın abi top. Ee, çok delayım var. Çok kötü delayım var hem de. Adam da hiper attı. Şimdi Stu da hiper atacak. Adamlar bizim geleceğimizle oynuyorlar. Aa, hop.
ben attım.
Aa!
Kanka direkt pas atsana bana. Ultim varmış gibi yokmuş gibi. Bilmiyorum.
Bak sana atacağım diye ölüyorum ha. Normalde team wipe atarım belki beş defa.
Hiçbir şey yapamayız kanka bunlara. Çok antiler. Ya atsana dedim öyle. Aha. Ah lan. Gene iyi tutturdu. Kanka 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 T P'si var.
Oğlum gecedin yok. Şeyim var diye.
O- Oğlum adam atardı bu arada da salak olduğu için atamadı.
Ultim var diye biliyorum.
Allah'tan atamadı.
Nigga wanna see me fall.
Bak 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 Hank'e bak kanka. Aa, beni öldürecek bence. Nereden biliyorum? Göt.
Me fall.
Güzel. Hiperi yakından işe yaramıyor ki bunu.
Ölsek.
Ah lan. Hiperim var kanka. Topu yakalayabilirsem hiperim var. Bir dakika dur. Kanka adam... Adamlar gitmiş ki kaleye oğlum. <laughs> Adamlar kaledeymiş. Neyse arkadaşlar, videoyu o zaman böyle hüsranla bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, Ozan abiye de geldiği için teşekkür ederim. TikTok açıklamada bulabilirsiniz TikTok hesabını. Konuşamadım. Kendimi tokatlayacağım şimdi. O zaman hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.